Arkadaşlar merhaba. Bugün otobüs simülatörde Travego aracımızı deneyeceğiz. Ve buna skin ekleyeceğiz. Şimdi garajımızdan seçelim otobüsümüzü. Evet, buradan Trevego'yu seçiyoruz. Skinlere gelelim. İsterseniz önce taraftar paketlerinden yapalım. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Sivas Spor var. Galatasaray başlayalım isterseniz. Üç. Bence en güzeli 3 gibi. 3'ü seçelim. Geri diyelim. Seç diyelim. Bir deplasmana gidiyormuş gibi yapalım sen ne olsun İstanbul'dan Sivas teplasmanı gibi değerlendirelim 1830 90 lira biraz arttıralım bilet fiyatını 100 lira yapalım beş tane ekran seçelim. Bu otobüsü biz kullanacağımız için kısa bir Abi sen zaten reklamlar bir sandır sandır saniye bir reklam. Onun için altına harcamaya gerek Çektik. 40 yolcumuz var. Fiyat yükselttiğimiz için 40. Yoksa 50-55 civarı yolcunuz olurdu. Oyun gayet güzel. Benim de 12-13 tane otobüsüm var. Artı 11 tane sürücüm var. Daha hızlı gelişmek için. Dış görünüşü güzel gibi. Ölüm yolcularımız alınca Kısımızı açalım biraz Fransımıza da kapalı bir hava geldi burada yavaş yavaş dönelim Bir yani sefer de yapamadık. Yani otobüsü gayet güzel yapmışlar. Aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuk verdiler. Hafif bir kelime sesi var. Multimedyamızı da açalım. <laughs> evet arkadaşlar yolcularımızı bekliyoruz. Oyun çok eğlenceli. O şey basamaklara kadar sarı kırmızı olmuş. Gayet güzel. Arkamızdan da kırmızı bir çift katlı otobüs gidiyor. Tamam, kırk dolcumuzu aldık. Rota oluşturuldu. Rotamız da oluşturulmuş. Açalım. Kapılarımızı kapattık. İçeriden gösterelim. çekelim. Çünkü kanal komple gözüksün. Daha çok bir tıklalık deksiyonu var. saat güzel. İçeriden çekelim. yaptığımız için alan terminalden çıktıktan sonra dış görünümde kullanacağım otobüsümüzü gayet güzel sessiz bir otobüs ürünümde rahat yani kapıdan çıkalım Bozumuz Donbass'a kadar çıkarsanız kızımızın. Evet. Görüldüğü üzere de yolcularımız dokunmuşumuzu çok fazla. Gayet güzel İstanbul için metrobüs, ambulans sesleri, polis sesleri. Yolcularımızın memnuniyetini ve açlık durumunu açalım. Çabuk açıklıklar hemen geldi. 82'ye düşmüş. 81'e baktı. Ne olarak? Ne olarak? Ne olarak? Ne olarak? İstanbul tarafı malum. Sonra ikramlarımızı verelim. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik tuluğa getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun sağ olsun yanımıza sağdan çıkın teşekkürler oyunla ilgili bana biraz dönemekler dar olmuş geldi ama diğer türlü gerçekten trafikler çok güzel İstanbul semalarında şu anda Sultanahmet Camisi'ne benzetmişler sağ tarafta Sultanahmet'in önünden geçiyoruz İstanbul'u çok güzel yapmışlar çok başarılı olmuş Türk bayrağı yanında dalgalanıyor artı burada Çinlerin üstünde güzel bir Türkiye haritası var sağ tarafta kırmızı sol tarafta da Türk Telekom stadyumu yapmışlar gerçekten yapanların elini ne sağlık. Hızı 115'ten yukarı çıkartmıyorum çünkü 120'ye dayandığı zaman yolcular şikayet ediyor çok hızlı ile. O yüzden hızımız iyi, yaklaşık 600 kilometrelik bir yolumuz var. İstanbul'da şöyle boğazın tadını çıkartarak güzel bir geçiş Şurada müzik de açalım, isterseniz. Bence açalım da karın vermeyecek. Oyunun kendi burayı. ZNC Müzik tarafından. Sponsor olmuş. Aynen Zeynep Cerrah Twitter'ın ben Oyunun kendi müzikleri çalıyor Birkaç tane müzik tanımış Çeşitli anonslar var İsterseniz anonsları öğrenin Mesela yolcularımızın daima Bu konuda olduğunu söyleyelim Seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için Kaptanlarımız ve kabin memnunumuz Daima hizmetiniz olacaktır Yarım defa mazotumuz var. Mazot almak için bir şey yani çoktan görmedim ama inşallah yolda mazotumuz bitmez. Burada kusura bakmayın arkadaşlar benim çekip yanımı ve bu yüzden ben çok güzel. Kafayı teşvik edin. arkadan Galatasaray Galatasaray gerçekten çok güzel olmuş Bakanları tebrik ediyorum Tabi bir sonraki Beşiktaş Trabzon'a Sivas devam ettireceğiz ben şöyle makas gerçek hayatta bunları Bu düşünelim geçerken Kazasız belasız bir Afrin şeridi tevbeli bir şey tarafında Tarafımızda Sağ tarafta yine gördüğünüz Gördüler açıkmaya başlıyor Önümüzdeki ilk molada bir mola verelim Yakın harikada kırmızı gözüküyor Sağ doğru sinyalimizi verelim Yavaşlayalım Otobüs olacak ben bilmem olan günahı oynamam çok pahalı. Aynı manada kesinlikle tavsiye ederim. Oynanmayanlar, tabi oynayanlar biliyordur. Bakalım sefer sonunu 5 yıldızlı tamamlayıp güzel bir para kazanarak tamamlayabilecek miyiz? Biliyordur bir seferde parka da girmek için kapıyı açtık Bizim de bizimle biraz böyle gerçeğe yakın olsun ama yani şu an hiç gördüğüm yok görüldüğü üzere otobüsümüz gayet güzel internetimiz, multimedyamız, her şeyimiz var. Yanımıza da o bir otobüs park etti. Evet. Yanımıza lider. Lider adama da geldi, yanımıza durdu ve otobüsü diğer taraftan görmemizi engelledi. Çok hoş yukarıdan da görmüş olduğunuz gibi havalandırmalar kelime için. Arkadaşlar şahsen benim çok hoşuma gitti. Bununla ilgili çok fazla video çekeceğim bu oyunla Yani beni takip edip beğenmenizi de rica ediyorum. Hatta bu skinlerle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. canınızda sıkılmıyor en azından müzik de dinliyor diyorsunuz ben şahsi düşüneceğim şu ana kadar oynadığım en iyi simülatör oynuyorum yani kolay kolay simülatör beğenmem ama bu çok güzel son yolculuğu da geldi kapılarımızı kapatalım Dört bölümümüz açık olsun. Çalıştıralım. Geliyor kapı.

farklı bir yatırım fikri yapabiliriz. Bu sabit değil mi? Açtık kendimizi varmış. Dört bölümde kapatalım. Kendimize çıkalım. Ama tahminimce bu otobüste benzin yetmeyebilir. Biz... 240 kilometremiz kalmış. Ne? Yarım depo mazotumuz var. 115. Olası bir şey olmaz. Tabi bir ihtimalle kılık kazıma yapabiliyorsun. otogara yeni eklenme ee, oyunu güzel bir otogar ben bu oyuna ilk başladığımda tüm otogarlar aynıydı ben ve Amerika, Azerbaycan, Brezilya gibi ülkeler de açık tabi zamanla onları da size göstermeye çalışacağım bir aksilik olmazsa geçelim sağa direk geçiş da bariyer kalkmasını bekliyoruz diğer kapılarda bariyerin kalkmasını beklemeden geçelim biraz trafik oldu trafiği hızlı bir şekilde atlatabilirsek sağa döndürüz çünkü tarafta tepsinin önüne geçelim. Hatta sağ tarafta canlı da gözük noktası girişi için. Sinyal çıkışı verelim. Siyasını. Yani sinyalleri vermek oyunun sonunda göreceksiniz. Para kazandırıyor. Kazandırılan paralarda bunlar çok şey ve bildiğiniz tam kötüydü arkadaşlar. Toplucu geldi bize ver. Ve <laughs> <laughs> bana çarpan dolu inanmazsız bir ilk araba. Yani formla kaza gerçekleşti. Bu da bir şans. Şimdi sol tarafta müşteri memnuniyeti için yüz 100 artı görüyorsunuz. Kazalar yaptık. 5 5 yükseliyor tabi mola verince 5 artıyor İlk başta aracınızı çok beğendiği zaman yolcular artı 15 olarak görüyor Ve, İkramımız kalmasın onu ikramı da verelim yani, tane de evet, bir tane daha olabilir Evet bu ikinci ikram. İkramımız daha var ama geldik mazotumuz da bitti. Gördüğünüz üzere Sivas şehirler arası otobüs terminali gayet güzel, gayet büyük. Bizden başka da dönem yok sanırsam. Şunu şunu bir yapalım. Şimdi ...kazandığımız parayı kontrol edeceğiz. İnşallah güzel, 5 yıldızlı, iyi para kazandıran bir yorgunluk oluşturur. Dönme başı ve kapı dışı. Muhalimimiz Bu bahsettiğim bu değil. Burada ikinci bir sefer raporu gelecek. Ya bu reklamı atlayamıyorsunuz maalesef? reklamlara her türlü veriyor. Burada gördüğünüz gibi 5 yıldız, 7 bin bir kant. Tabii bir video daha izleyerek çift katı para kazanmamız mümkün arkadaşlar.